Oo, bu ne be? Ah, bu, bu, bu sandıkları buraya koyuyorum. Uzun süreli bir, <laughs> bir tatile çıkacağım. Buradaki kimseye güvenmiyorum. Bu canavar sandıklarına koydum ki belki korkarlar. Şimdi üstlerini kapatalım.
Of ya, of, bugün ne güzel güne uyandım çünkü bugün. Hemen gidelim şu tarlamızın altındaki renkli efsanevi elmasları kazalım. Bir tane kazmıştım dünden. Fazla fazla kazmayacaktım çünkü köylülerin dikkatini çekebilir. Hemen hızlıca gidelim bakalım. Ve çekil bakalım domuzcuk şuradan. Ve ah ah birisi burayı kazmış. <laughs> Ana ana ana. <laughs> Kim kim kazdı burayı? Kim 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 aldı, bir dakika. Biri görmüş olmalı, buradaki bütün elmasları birisi çalmış. Of, kim almış olabilir ki? Of of of, dur bakalım. Hemen şuradaki köylülere birazcık soruşturma yapalım ya. Of of. Dur bakalım. Köylü, köylü, sen benim tarlamda birisiyle hiç birinin uğraştığını gördün mü?
Hayır, görmedim, ne oldu?
Ya of, birisi ekinlerimi toplamıştı o yüzden. Yoksa bir şey değil yani.
Ha, görmedim fakir, görseydim söylerdim.
Vallahi of, peki o zaman teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba, ne oldu?
Ee, benim tarlamın etrafında dolaşan birisini gördün mü?
Görmüş de olabilirim, görmemiş de olabilirim.
Gördün mü?
Yani görmüş de olabilirim, görmemiş de olabilirim.
Yani ne diyorsun ya? Of of, konuşmak. Aa, bir dakika, sen para istiyorsun.
<laughs>
O zaman sana şunu göstersem.
Bunu nereden buldun? Aa, çok iyi. Eğer bunu bana verirsen sana kimin yaptığını söylerim.
Ne? Peki o zaman al. Kim yaptı? Söyle bakalım.
Birisi yaptı. Uzun boylu, üstünde güzel zırhları bulunan birisi. Ama yüzü kapalıydı. Göremedim.
E bu tam bilgi olmuyor ki, geri ver.
Hayır, ben sana gördüğüm kişiyi söyleyebilirim dedim. Ve söyledim. Vermem sana. Yoksa polislere söylerim.
Of ya. <laughs> Aman. Peki sen gördün mü benim şeyimi? Sen göreceksin. Kırmızı. Sen göreceksin, bekle. Of of.
Hayırdır, ne oldu ya?
Ya birisi benim tarlamı mahvetmişti o yüzden.
Ha, görmedim vallahi.
Of tamam ya. Bir dakika arkadaşlar, elimizdeki tek değerli madeni de of bir tane yalancı köylüye kaptırdık ya. Ama o köylü hiç gözüm tutmadı. Köylü sende bir şeylikler var. Of, ne yapacağız peki?
Ne oldu fakir? Hayırdır, üzgün gibisin.
Ya Samancı, ama sana sö- tam sana söyleyeyim ya. Benim tarlamın altında renkli gökkuşağı elmasları, madenleri vardı. Şimdi hiçbiri yok.
Ne? Kim aldı ki acaba?
Vallahi bilmiyorum ya. Of ya. Peki bana verebileceğin bir iş var mı Samancı?
Vallahi düşünmem gerekiyor. Ama sen şunu elmaslarını bir zengine sor bakalım.
Onda olabilir mi ki acaba?
Bilmiyorum. O elmasları çok seviyor. Her tür elmas onda bulunur.
Acaba o mu aldı diyorsun?
Yani
Ben bir kontrol edeyim ne olur ne olmaz diye. Zengin, zengin, benim eee, elmaslarımı sen mi aldın?
Sende elmas mı vardı fakir?
Yani tarlamın altında gökkuşağı elmasları vardı. Sen aldın değil mi?
Ya saçmalama oğlum, beni alırken gördün mü?
Hayır görmedim ama zırhları varmış.
Sen üstünde de zırh var.
Aa doğru. Aa o, o kişi beni mi anlattı? O köylü beni mi anlattı? Hayır, böyle bir şeye düşmemem gerekiyordu.
Ne oldu? Paranı mı kaptırdın?
Ya of, seninle konuşmak istemiyorum. Of of.
Fakir!
Ne oldu zengin?
Son altmış dört elmasın kaldı. Onu ne zaman vereceksin?
Tamam ya, vereceğim. Of, bugün de o borcunu bitireyim de sonra uğraşamayacağım seninle be. Of of. Samancı, bana verebileceğin bir iş var mı?
aslında var gibi. Şu baltaları al. Bana birazcık mantar ağacı kes gel.
Tamam, ver bakalım. Teşekkür ederim. Şimdi gideyim.
<laughs> Fakir, bütün elmasların bizde. <laughs> Şimdi gidelim bakalım zenginde bölüşmeye.
Şöyle kazalım bakalım. Evet, başka var mı? Karşıdakilerini de kazdım. Burayı da kazalım. Evet, şurada da vardı. Şuradaki mantar ağacını da kazalım. elli tane mantar ağacım oldu şimdiye kadar. Mantar ağacı diyorum. Mantarım oldu. Şöyle kazmaya devam ediyoruz bakalım. Buradan kaç tane olacak? bir altmış dörde altmış dört tane elmas vereceğini söyledi. Ee, Samancı umarım verir ve ben de zengin olan borçluğumu öderim ve şu an altmış dört tane oldu. Ama bir şey diyeceğim. Şu, e, karşıdaki mantar ağacını keserken ayağım, ayağım bir şeye takılıp durdu. Hatta oradaki çim blokları, nasıl diyeyim, çim değil de toprak bloğu gibiydi. Ha bak bak bak, şuradakinden bahsediyorum. Acaba onda da bir şey mi var ya? Çok merak ediyorum. Bir dakika. Şöyle hemen bakayım bir. Burayı da kazdım ve bakın burası çok garip duruyor. En azından üstünde bir şey de yok. Nasıl diyeyim, çime çim olurdu ama çok değişik ya. Şöyle bir kazalım bakalım bunun içinde. <gasps> Bu ne? Ana!
Aa, Creeper. Enderman. Bunlar nasıl sandıklarmış? Aman Allah'ım. Bir dakika şöyle alalım. Şöyle koyalım. Açılıyor mu? Açılmıyor. Acaba Samancı'ya söylesem mi ki ya bunları? Şöyle koyalım. Yok ya, Samancı'ya söylemeyelim. Bence yerinde dursun. Ya da söylesem belki açmanın bir yolunu bulur. Çünkü buradaki sandıklar kilitli. Açıl. Hadi hadi hadi. Ya şimdi kendim bunu açmaya çalışsam açamam. Bir dakika şunu bir kıralım. Hadi şöyle kıralım. Hadi hop. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. En iyisi Samancı'ya söylemek. Samancı buradaki sandıkların açmanın bence bir yol... Ya da dur ya, açmasam mı? Şu an çok kararsızım ya. Bence bir gün düşüneyim. Ondan sonra açayım. Açtırmamam gerektiğini düşünmem gerekiyor. Oradaki sandıkları acaba gece olunca evime mi taşısam ki? Neyse bir ilk önce ben şuradan demir baltamı vereyim. Al bakalım Samancı.
Demir baltam burada. Ee, buradakiler de benim mantarlarım, sana toplayıp geldiğim. Sen de bana elmaslarım ver hadi bakalım.
Al bakalım.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hızlıca şöyle gidelim. Al bakalım zengin. Başka borç morç deme bana. Tamam, bitti artık borcum.
Hadi bakalım artık özgürsün. İstediğini yap. Kendi paranı kazanabilirsin.
Tamamdır. Oh be, sonunda artık özgürüz. Şimdi şu, e, sandığının birisini bence evime getireyim ve açmaya çalışayım bakalım. Bir tanesi neredeydi? Ha, şurası. Aa, çimlenmeye başlamış. Dur şurayı ben bir belli edeyim. Şuradaki çiçekleri alayım. Çünkü kaybederim eğer üstü çimlenirse buradakilerin. Hatta biri çimlenmiş bile. Şöyle yapalım. Hatta bunun üstüne koymayalım. Şöyle yapalım. Hop. Tamamdır. Burada olduğunu anlarım. Şimdi bir tanesini alalım. Şöyle bir tane köylü sandığını aldım. Şöyle koyalım. Şimdi ben bunu ki hiçbir köylüye göstermeden evime götürüp sabaha kadar açmaya çalışacağım. Eğer içindekini açamazsam mecburen Samancı'ya götüreceğim. Bakalım Samancı açabilirse içinden çıkan şeyleri bana verir umarım. Şöyle yapalım. Hop koy şuraya. Aç şunu. Hop al bakalım. Evet, şuraya koyalım. Kapatalım şimdi. İçeriden benim baltam. Balta ona, onda değil mi? Neyse dur şöyle elimle kırmaya çalışalım. Hadi. Hadi açıl. Açıl. Acaba nasıl açacağım ki bunu? Hadi. Of, nasıl açacağım bunu ya? Bir dakika. Şöyle kapatalım kapıyı. Samancı, Samancı sen bir kilitli bir sandığı açmaya çalışsan nasıl açardın?
Önce üstündeki eşyaları bana vererek.
Aa pardon, üstüme mi gelmiş? Al bakalım. Aa bak, bu demir balta da zaten bitmek üzere. Bunu atsan mı çöpe artık?
Bozuldu mu?
E, yani evet, kırılmış gibi.
O zaman tamam, sende dursun, gerek yok. Ve açmaya çalışsam bir testere ile ilk önce dışını kırarım. Ya da bir T N T ile patlatabilirim. Veya farklı farklı şekillerde açmaya çalışabilirim. Sen bunu niye soruyorsun bana?
E, yok ya, öylesine soruyorum ya.
Sandık mı buldun?
Yok ya, ne canım, sandık bulmak ne demek ya, ben sandık, oho, ben sandık mı bulacağım Samancı cidden ya, Allah Allah.
Hazine buldun sanırım.
Yok ya, Allah Allah. Neyse hadi görüşürüz Samancı, kendine iyi bak. Ben de bir yerlerden testere bulmaya çalışalım. Ya da dur, ilk önce şu evimdeki e, sandığı bir gizlemenin yolunu bulayım. Şöyle birkaç tane toprak kazalım. Gel bakalım. Şimdi şunun üstünü bir kapatalım şöyle. Tamamdır. Şuradan çıkarken de bir tane de buraya koyalım. Dışarıdan kimse görmesin. Şimdi testere bulmaya gidelim. Şu tarafta olacaktı herhalde. Bir dakika. Demircinin içinde olabilme ihtimali yüksek. Ya da Samancı'ya söylesem mi ki ya? O açar herhalde. Baksana çok bilgili.